Bir dakika efendim, bir dakika.
Çekil canım, at sineği gibi yapışma bana!
Ama...
Ah, şey... Merhaba. Şu şekilsiz şeye bir şey söyle. Senin yanına sokmak istemedi beni.
Nasılsın Gül?
Ah, <laughs> aldın mı payını? Gördün mü nasıl tanıyormuşum? Sen çık bakalım şimdi.
Gidebilirsiniz Tülin Hanım.
Peki efendim.
Ne o soğuk duruyorsun, geldiğime memnun olmadın mı? O halde hemen giderim.
Aa, yok canım, birden şaşırdım tabii, ne bileyim. Şimdilik bu kadar, yarın sabah görüşürüz beyler.
<laughs> Sepetledin adamları. E, burası senin yerin mi?
Öyle ama bu ne hal? Kucağında ördekle ne işin var senin burada?
Tabii. İstanbul'a gelince değiştin kibar bey. Keşke gelmeseydim.
E, yok, yanlış anlama. Mühendis arkadaşlarının yanında seni böyle görünce şaşırdım tabii. Baban gelmedi mi?
Babam beni aman vermezlerin oğlu Kadri'ye vermek istedi. Kaçtım evden. Sevmiyorum o serseriyi. Sana geldim. Elbet bir iş bulursun bana.
Bırak böyle lafları, her şey düzelir. Sil gözünün yaşını bakayım.
Ha, affedersin.
Ziyanı yok, sen de kalsın.
Ne kadar iyisin sen.
Her şey düzelinceye kadar misafirimsin artık, bizde kalacaksın. Sana yardımcı olacağım.
Sahi mi?
Tabii, derhal eve gidelim. Yolda olanları bana anlatırsın.
Peki anlatırım. Gel gamsız, gel.
Buyurun.
Aa, yok giymeyeceğim.
Güle güle efendim.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Ha, ördeği bahçede iyi bir yere koyun.
Baş üstüne efendim.
Günaydın büyük anne. Size misafirim Gül Hanım'ı takdim edeyim.
Hani seni evinde misafir eden o iyi kalpli kız mı? Gel bakayım yavrum, ne tatlı şeysin sen!
Sana bahsettiğim büyük annem.
Öpeyim elinizi.
El öpenlerin çok olsun yavrum, safa geldin.
Geldim işte.
Annem Dürnev.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ne de olsa İstanbul'a misafirliğe ilk defa geliyorsunuz herhalde.
Ah ya.
Beni de tanıştırsana abi.
Kız kardeşim Feriha. Çok şakacıdır.
Aynı zamanda çok zeki. Benim İstanbul'a ilk defa misafirliğe geldiğimi hemen anladı. Yemek hazır efendim.
Zekamın takdir edilmesine bayılırım. Mersi.
Gevezeli kesin bakayım. Misafirimizin karnı acıkmıştır. Hadi sofraya. Dörne.
Bu abim deli galiba. Ne diye getirdi bu kızı? Hmm, misafirmiş.
Sus canım, duyacak şimdi.
Nasıl, beğendin mi çorbayı?
Hmm, fevkalade. Ama babamın yaptığı balık çorbası başkadır. İçen sarhoşlar bile iki kaşık attı mı ayılıverirler. <laughs> İlaç gibidir mübarek.
Baban ne iş yapıyor evladım?
Meyhaneci.
Ee, yani içkili lokanta demek istiyor.
Yo, bal gibi meyhane bizim orası. Her gece alem vardır orada, küfelik olmadan çıkan parmakla gösterilir.
Tabii içkiye alışkınsınızdır.
Eh, biraz. Şişelerin dibindeki içkileri içsem yeter bana.
Bak, alışıkmış içkiye Gül Hanım. Misafirimize ikram etmeyi düşünmeliydin İrfan.
Bir içki getirsene Canan.
<laughs> Yok canım, şaka söyledim. Öyle bir şey yapsam babam öldürür beni. Zaten bizim müşteriler şişelerin dibini bile kurutuyorlar. Bulup da içsem bari. <laughs> Sonra bizim kasabada kızlar ne içki içer ne de sigara. Ama İstanbul'da içiyorlarmış. <laughs> Öyle değil mi İrfan Bey?
Ee, e, toplantılarda içerler tabii.
Öf!
Bu ne biçim tavuk eti böyle? Ördek eti gibi sert. Ağız tadıyla bir yemek yenmez ki şu evde.
Feriha, otur yerine, misafir olduğunu unutuyorsun.
Ördek eti sert değil ki.
Onun aklı bu geceki partide. <laughs> Hadi hadi, yeni yaptırdığın elbise büyük sükse yapacak. <laughs>
Partiye sen de geleceksin değil mi abi?
Hayır.
Ah, misafirimiz için düşünüyorsan sana bu gecelik müsaade eder herhalde.
Hı, tabii gitsin. Ben büyük anneyle otururum. <laughs> İrfan Bey de yarın beni gezdirecek zaten.
Tabii gezdirecek.
Bu akşam yalnız sıkılırsanız Canan odasında aşağıda yatarsınız. İyi kızdır, anlaşabileceğinizi umarım.
Saçmaladığının farkında mısın Feriha? Gül buraya hizmetçiyle arkadaşlık etmeye değil, benim misafirim olarak geldi. Umarım ki ne demek istediğimi anladın.
Hadi şekerim, bir türlü hazırlanamazsın sen de. Geliyorum anneciğim. E hadi ya, biraz sallan. Gelseydin çok iyi olurdu İrfan. Lale İsviçre'den yeni döndü, partisinde bulunman lazımdı. Sorarsa ne cevap vereyim?
Çekmeceden misafiri gelmiş dersin anne.
Anne! Allah'a ısmarladık.
İyi eğlenceler!
Bak, saçlarım topuklarıma kadar da az sırtında o da senin, bu da benim cirit atardım. Ha, işte şu nanem oğla beni kasabadan alıp İstanbul'a getirdi. Benim rahmetli beyim şu afacanın da büyük babasıydı.
Hadi hadi tonton, kim bilir o zamanlar dedemi silah zoruyla mı evlendirdin nedir?
Aa, halt etmişsin sen! Çiftliğin civarında mart kedileri gibi dolaşırdı. Az daha babamdan kurşun yiyecekti. Ama mert insandı, mert! Şimdi nerede öyle erkek?
Ben varım ya!
Hadi oradan kikirik, sen dedenin tırnağına benzemezsin.
Peki peki, üzülme. Hadi biraz piyano çal da Gül dinlesin.
Aa, ne güzel! Hadi çal büyük anne.
Aa, ne çalayım bilmem ki.
Ne isterseniz.
Aa.
Kız sen geldin Çerkeş'ten, pek güzelsin herkesten.
Hadi sen de söyle, sen de.
Kız sen geldin Çerkeş'ten, pek güzelsin herkesten. Farkın yoktur billahi, lepiska saçlı Çerkez'den.
Farkın yoktur billahi, lepiska saçlı Çerkez'den.
Annen baban işte bunu bilmezler.
Annem babam İşte bunu bilmezler.
Kız seni beylere vermezler.
Ah beni beylere vermezler.
Kız seni beylere vermezler.
Ah beni beylere vermezler.